Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Artık biz bu kalplerimizi yükselteceğiz. Nasıl? Bir tane gizli bir köylü var. O köylü var ya, inanılmaz gizli, çok tehlikeli, tedirgin falan oluyormuş arkadaşlar. Her gün yer değiştiriyormuş. Yerini bulduk ama troll maskenin mekanından geçeceğiz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Her bölüme 15.000 beğeni bekliyorum. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hem de arkadaşlar bize birazcık elmas yardımı yapmış olursunuz. Nasıl biliyor musunuz? Çünkü 15.000 like gelmezse şuradaki Süleyman var ya, tutuyor arkadaşlar, bizden kişi başı 150 elmas alıyor kira bedeli. O yüzden like'lara abone olun, yorumlara, abonelere abone olun arkadaşlar. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Süleyman abi bak, bu adam yerinde durmuyor. Çok tehlikeli bir adamsın ya. Süleyman abi nasılsın, iyi misin? Ağzını bıçak açmıyor he. Vallahi var ya, bir anda bana vuracaksın zannettim. Süleyman abi beğenilere bakıyorum. Ona göre az ise kira vereceğiniz. Bakın arkadaşlar kendi ağzıyla söyledi, haberiniz olsun. Allah'ım şu görüntüye bakar mısın? Biri beni izliyor diyordum ama neye baktın kardeş he? Neye baktın? He? Tamam bak, kıyafet kardeşliği bir önceki bölümden. Kıyafet kardeşi geleyim, ne oldu? Sen yine bir şeyler yapacağım. Ben sana hiç güvenmiyorum ama. Ne oldu? Sabahtan beri de Süleyman'ı izliyor. Niye? Dur bir dakika, buraya mı geldi? Yok gelmemiş. Kim? Dinliyor mu? Dinlemiyor. Bir yere mi gitti? Birileriyle bir yere gitti. Hiçbir şey. Ha aynen öyle olmuş ya. Aynen. Kış kış. Süleyman. Vallahi var ya. Balık kafa dikkat et. Dur vurma vurma. Aynı anda. Aynı anda kaçamazsın. Ben hızlı Süleyman yine bayıltacak seni. Aynı anda vurmamız lazım. Bak bunu eş zamanlı yaparsak. Aa bir kalkayım ayağa. Sen bittin noob mu? Siz kime troll yapıyorsunuz ya nooblar? Ruhunu alırım böyle. Süleyman abi akıllı ol ha. Gel gel balık kafa gel. Bayılmışken konuşalım. Ya çıkamıyorum. Dur kapıyı kapat. Heh. Ne oldu? Gel birazcık uzakta duralım. Şuna bak ya. Yerinde durmuyor ya. Elmas falan aldı. Bu kesin bir şeyler çeviriyor bak. Sana bir şey diyeyim mi? Benim gitmem gereken bir yer var. Gelsene sen de. Bir şey yapabilir, ona bakacağız. Ona bakacağız. Gözün üstünde olsun. Zaten gözüm üstünde. Şunun tipe bakın arkadaşlar. Çok tehlikeli birisi ya. Elmas noobları gelmiş tekrardan. Abi sen nasıl konuşuyorsun ya? Kelin saçı var. Balon kafa kel aslında. Bir dakika. Kelin saçı var. Balon kafa kel aslında. He. <laughs> Kaçamazsın, ben hızlı Süleyman arkadaşlar. Yani balon kafa kel değil, kelin saçı balon kafa. Balon kafa kel saç. Nasıl bir cümle kurdu bunun? Bunun Türkçesi de zayıf ya. Süleyman da kuş aslında. Hayda.
Thug Life. Da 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 da.
Tamam hadi gidelim balon kafa gel. Bu adam uçtu. Tam uzaya gitti. Koş koş, fırsattan istifade, fırsattan istifade, kaç. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber gideceğiz. O gizli adamdan eşyalar alacağız. Süleyman abi gelmeden ben sandığıma gideyim. Ne kadar elmasım varsa al. Ne kadar elmas varsa, tamam mı? Lazım olacak arkadaşlar. O yüzden bütün elmaslarımı alacağım. Bayağı fazla şekilde elmasımız gidecek. Şu canımı bir yükselteyim. Kaç elmasım var? Yani çok fazla yok. Aldın mı? Tamam, balon kafada arkadaşlar kaç tane elması varsa aldı. İnşallah çok fazla almıştır. Şimdi balon kafa bak, dikkatli ol. Kimseye karışma. Kimseye karışma. Tamam mı? Önüne çıkan bütün yaratıklardan kaç. Çünkü troll maskeye ihbar edebilir, söyleyebilir arkadaşlar. Gerçekten tamam, buna da karışmıyoruz. Troll maske söyleyebilir. Ben yürürken öldüm arkadaşlar ya. Ben o kadar yolu tekrardan mı yürüyeceğim ya? Gülme be, komik mi? Arkadaşlar yemin ederim mayınlı tarlada yürüyorum sanki ya. Baksanıza, zıplamayacağım bundan sonra. Yavaş yavaş gitmemiz lazım.
Hadi bakalım, trollenmedik. Tamam. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Buralarda troller var mı? Hiçbir bilgim yok. Mayınlı tarla bildiğiniz harbiden mayınlı tarlaya döndürmüş balon kafa burayı. Şimdi yavaş yavaş tekrardan düştüğümüz yere gidiyoruz valla. Yani ben o troll maskenin oradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Orada baya fazla troll var. Bakalım, merhabalar. Balon kafa neredesin? Nereye gitti bu? Ah! Dur dur, öldürme onu, öldürme, boş ver boş ver ya. <laughs> Öldü arkadaşlar ya. Ya buna karışılır mı ya? Baksanıza bu bile bize vurmaya başladı arkadaşlar. Normalde bunlar bize hiçbir şekilde saldırmıyordu. Bunlar da saldırmaya başladı. Tabi silahımız falan yok yani, görüşeceğiz. Kalbim az, sen merak etme. Kalbim elbet yükselir. Senin canını alacağım. <laughs> Arkadaşlar ben birazcık bekleyeyim balon kafayı. Arıymış ya. Geldin mi? Gel gel hadi gidelim gel. Bu tarafa doğru gideceğiz. Şuradan aşağıya doğru. Tamam. Ben yolu hatırlamaya çalışıyorum. İnşallah hatırlarım. Bak sağa sola vurma. Zaten canım az. Bayılmayayım, tamam mı? Sakın vurma. Aa tamam, troll maskenin yeri gördük. Arkadaşlar burada hiçbir şekilde o creeper'ların çıkmaması gerekiyor. Ne bileyim, trollenmemek gerekiyor. Yaktın değil mi orayı? Demir yolları yakma yakma. Bak dur, elleme, burada hiçbir şey yapma. Vallahi var ya mahveder bizi. Sessiz ol. Olabildiğince sessiz ol. Hızlı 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 hızlı. Ben gelmem. Gel gel gel, koş koş. Gelmen lazım. Çabuk, çok fazla beklersek anlar. Acayip acayip yaratıklar var. Gelmez gelmez, koş koş. Ölmediğim için çok şanslıyım şu anda. İlk defa ölmeden geçtik harbiden. Balon kafa koş koş, çabuk çabuk gelmesin. Tamam, troll maske mekanından çıktık. Şimdi arkadaşlar sıra geldi odayı bulmaya. İsmini hatırlamıyorum. Bir kere karşılaştık. Sonra kaçtı. Yani direkt kaçtı. Alacağımız şey arkadaşlar onda. Ama işte üzerimde elmas olmadığı için bayağı bir şey oldu. Buraya mı saklanmış? En son burada görülmüştü ama. Gel balon kafa devam edelim. Bu taraftan düz gideceğiz. Şuradaki ne? Ha tamam, bir şey değilmiş. Dikkatli olmakta fayda var. Bakalım buradan gidiyoruz ama herhalde bir şeyler... Bak yakma yakma yakma. Dur bekle. Adam akıllı dur ya. O ateş beni yakarsa ben ölürüm. Ölürsem sen de ölürsün. Dur bakalım. <gasps> Balon biri ışınlandı. Vallahi biri ışınlandı. Çabuk çık çabuk çık çabuk çık çabuk çık çabuk çık. Takip edilmiş olabiliriz. Arı kovanı tamam. Buradan ileri doğru atlayacağım. <gasps> Az daha var ya, ölüyordum. Tamam, buradan düz gideceğiz arkadaşlar. Dağın sağ tarafında. Ya bak yakma yakma, kendini de öldüreceksin. Allah! Niye yavaşladım ben? Balon kafa. Balon kafa tuzak olabilir mi? Allah! Dur dur dur, bu çiçekler saldırıyor. Bu çiçekler saldırıyor. Tamam. Bekle, yer değişikliği. Şuradan gidiyoruz. Arkadaşlar çiçeklerde bir sıkıntı var. Yukarı doğru çıkalım. Galiba bu taraftaydı. Buraya troll maske mekan kurmaya çalışıyor arkadaşlar. Burayı bırakalım. Burayı ellemeyelim. Balon kafa o ne la? Yılan var. Yılan var, yılan var. Oh, kaç! Yılan var, dikkat et. Oy! Öldürme öldürme, kaç! Zehirler. Öldürdün mü? Tamam, aferin be. Kurtarıcı. Tamam. Dikkat et bak, yılan falan olmasın. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Kahraman Baloka. <laughs> Vallahi arkadaşlar hayatımı kurtardı ya. Şimdi şöyle gidiyoruz. Şuradan şu tarafa. Suya atlayıp yola devam ediyoruz. Buranın arka tarafında arkadaşlar. Kaybetti. Aha. Sen neredesin? Sen neredesin? Yılanların mı? Denik mi? Deniki ormanda. Tamam tamam. Ben de oradayım. Nerede bu? Tamam gördüm, gel. Gel gel, bu tarafa doğru gidiyoruz. Balıkova bak, bu dağın arkasından indiğimizde burada bir dayı var, tamam mı? Dağın arkasından indik. Uzaktan bir keselim. Bizi görüp kaçmasın. Görebildin mi? Kamufle falan mı olmuş? Ne yapmış bu? Her taraf bembeyaz. Bir köylü arkadaşlar. Üzeri farklı. Üzeri farklı. Dikkat etmek lazım. Balıkova sakin ol, sakin ol. Şimdi bak bu adam Yalan söylüyor. Tamam ben bir şey yapmıyorum, burada geziyorum falan filan der. Yalancıdır. Sizi tanımıyorum der. O yüzden dikkat et balon kafa. Bakın gözüne bakın arkadaşlar. Gözü değişik. Evet hemen baktı. Şimdi bak balon kafa ne yapıyorsun biliyor musun? Sen sağdan gidiyorsun, ben soldan sıkıştırıyoruz. Hadi gel. Koş koş, hızlı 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 hızlı. Birimiz yakalayacağız bunu. Arkadaşlar şimdi bu adamı yakalayacağız. Selamun aleyküm. Kaçma bir yere. Benden alınan hiçbir şeyin garantisi yoktur mu? Kamil Robocop ne la? Aa, senin ismini değiştirmişim bir de. Balon kafa gördün mü? Dur sakın yapma. Beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz diyor balon kafa. Tamam hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Benden alınan hiçbir şeyin garantisi yoktur. Tamam söyledin zaten, garantisi yok. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Tamam abicim, tamam sakin ol. İsmim Cevdet değil, gizli olmam lazım. Bak kardeşim sana sabahtır diyorum. Tamam diyorum ya, Allah Allah. Benden alınan artık yeter diyeceğim de bir dakika. Şimdi bunun balon kafa elmasla satılması beni biraz şüphelendirdi. Adı Kamil zaten. Neden Cevdet olsun? Ne dedin? He bir dakika. La beni şaşırttı bu. Arkadaşlar ismi Kamil'miş ama Cevdet dedi. Ben dedim ki acaba balon kafa gerçek ismini mi biliyor dedim. Gel buraya gel. En sonki müşterimiz sizin adınızı vermişti. İsmi Aytaç'tı, dikkat edin. Tamam balon kafa değilmiş arkadaşlar. Balon kafa. Allah balon kafa çabuk bir şeyler diyor. Yılandan düştü. Ya balon kafa kır şunu, kır kır. Niye? Eyvah yılandan düşen şeyi niye koydun? Bak sakın ayrılma arenadan diyor. Balon kafa. Aha yılan geldi. Öldür şunu, öldür şunu. Isırmasın, dikkat et. Arkadaşlar şu yılana bakın. Neyse bırak bırak. Sen bir şey yapmıyorsun. Kamil misin, Cevdet misin, nesin? Arkadaşlar şurada şöyle bir şey var. Kalp yükseltici, kalp düşürücü var, tamam mı? Kalp düşürücüyü alınca galiba kalbimiz düşüyor. Bir dakika kaç tane alsam? 2 tane aldım. 3 tane aldım. İnşallah işe yarar. Bir tane alayım. Bir dakika. 4 oldu. 5 oldu. Sen ne yaptın? Onu indir. Balon kafa. Dur. Evcil değil o. O öldürür bak, ısırır mı ısırır. Ya sen onu niye boynuna sarıladın ya? Ya ısırır mısırır benim oldu ya. Ya onu indir bak. Denize düşen yılana sarılır derler. Sen harbiden düşmemek için yılan önceden sarılıyorsun ya. <laughs> Ya dur bak, sakin ol. Şu dayıdan her şeyi alalım. Tamam mı? Ya bırakamıyorum ki. Oyunun istiyor. Ya ne oyunu? Yılanla oyun mu oynanır ya? Git uzak dur. Uzak dur bak. Tamam arkadaşlar hepsini aldım. Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar. Sen yalancısın zaten ya. Sana vursam... Dur tamam vurma vurma. Öleceğim öleceğim öleceğim. Bekle şu kalpler işe yarıyor mu bakayım. Oh! Oh! İşe yaradı tamam. Balon kafa bir şey diyeceğim. Elmas versene ya az bir şey daha. Az bir şey daha alayım. Balon kafa bu bana doğru mu geliyor? Bak hele ya. Elmas versene az bir şey ya. Ben korkak mıyım? Cevdet'i ısıracak ama. Ben buna vursam acaba ne olur? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yılan var burada ya. Versene elmas bir tane. Sen yeme bana ver bana. Hani ben sana elmas al dedim. At 2 tane borç borç. Tamam borç at borç. Ya yılanına sahip ol. Ya Kamil sen de git, Cevdet misin Kamil misin? Tamam borç borç söz. Kaç katı istiyor? Şunun yaptığı hareketlere bakın ya. Elmasını vereceğim mi? Tamam ver işte, elmas borcu istedim hani ver. Hani nerede? At bakayım. Olur. 3 katı mı? Yani 120 like gelmezse tamam. Ya 20 bin like gelmezse diyeceğim de adam kaçtı senin yüzünden. 2 dakika verecektin ya. Like gelmez arkadaşlar.
Borcumuz iki katı olacak. Gel bakayım sen buraya. Evet, bu kadar alabiliyoruz değil mi? Aa, benim elmaslarım değişikmiş ya. Niye balon kafa elmastan alıyorsun da neyse. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bunları bir yiyelim. Bakalım kaç canımız olacak. Canımız birazcık yükselsin. Canımızı hallettik. Güzel oldu. Bu dayı var ya, çok tehlikeli biri ya. Kaç tane oldu? 10 tane geçtim. Güzel. Yılanın nerede? Ya işte. Ya koynunda yılan beslemişsin. Değil mi? <laughs> Koynunda yılan beslemişsin sen. Bildiğin harbiden koynunda yılan beslemiş ya. Arkadaşlar şu anda tamı tamına 16, yani 6 tane fazladan kalbimiz oldu. Güzel güzel. Böcekten kaçıyor, şuna bak. Kamil abi. Kamil abi önemli bir şey. Benim bu işleri yapmam yasak. Tamam işte ya. Benden alınan hiçbir şeyin garantisi yok. Ya önemli bir şey soracağım ya. İsmim Cevdet değil, gizli olmam lazım. Zaten Cevdet demedim. Ya git Allah aşkına, tamam ya <laughs> arkadaşlar. Bunun kafa da yanmış ya. Neyi buldun? Buldun mu? Nerede yılanı? He, onun içinde. <laughs> İçi dışına çıktı. Lan tamam tamam. Vurmak yok. Hani kıyafet kardeşliği hani? Ne oldu? Ha tamam, pardon. Balık gel köye gidelim köye. Yılan yok. Aa, meyvelere bak. Aa, bunları ekeriz arkadaşlar, lazım olur. Hani yılan? Ne bileyim ya. Burada bir yılan varsa o da sensin. Bak için dışına çıktı. Sen böyle şeyler yapma yapma. Bak iyicene kelin çıkacak. Ne oldu? Bayılttım seni. Ne yapacaksın? <gasps> Kuralı çiğnedim bir de. Eyvah. Hayır ya, unuttum ya. <laughs> Unuttum, unutmasam şey yapar. Geçmiş olsun. <laughs> Hayda arkadaşlar. Buradaki Kamil gitti. Kamil yok. Kaçtı yine arkadaşlar. Önemli şeyler soracaktım ya. Ya yine kovuldum ben. Köyden niye kovuldum arkadaşlar ya? Neyse. Sıkıntı değil. Biz kalbimizi hallettik. O görmüş olduğunuz köylüyü buldukça arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ondan takas yapacağız. Kalp alacağız. Yani birazcık fazla kalbim olursa en azından hem balon kafa beni kolay trolleyemez. Hem de arkadaşlar ne yaparız? Süleyman'la çok fena dayak yemeyiz de. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Ben bunu bir öldürebilir miyim? Öl bakayım. Tamam, çok teşekkürler. Ben bunu kullanırım arkadaşlar. Kafasında iş kasketi vardı. Değişik, enteresan bir tane şey arkadaşlar. Tavuktu yani, bak hoşuma gitti. Bundan tavuk çıkarsa bu videoya like atıyorsunuz hadi. Ama bak ben dedim like atacaksınız arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt tek. Tek de. Çıktı yani. Şimdi arkadaşlar buradan yavaşça bir gidelim. Aman ölmeyelim arkadaşlar. Buradan sağ salim geçersek hiçbir sıkıntı olmaz. Tamam. Ben niye öldüm ya? Ben niye öldüm ya? Bak ben dedim. Süleyman abi bak nereye çıktı? Aa harbiden Süleyman abi. Tamam balon kafa, balon kafa bir şey diyeceğim. Elmas vereyim şey olsun. Kovna al işte. Ya <laughs> yeter ya. Ya yılanı buldun da. Ya yılanı boynuma doladım diye bir de ya. Niye kovuyorsun ya? He niye kovuyorsun? Bir dakika bir dakika. Yılanı dolamazsam neden kovacaksın? Dolamıyorum. Sana vursam acaba bana saldırır mı? Bak saldırmadı. Kunalı çiğnedin. Balon kafa bu yılan konuşuyor. Bu yılan pıs diyor. Evet balon kafa bayıldı arkadaş. Aha. <laughs> Aldım valla. <laughs> Ne oldu bak. Bak bir tanesi de burada. Balon kafa bak pıs diyor pıs. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Hadi ısır no. Evet balon kafa arkadaşlar bayılmaya devam ediyor. Ya yılanlarla oyun mu oynanır ya? Ya Süleyman abi senin orada ne işin var ya? Onun adı Pıs. He Pıs koymuş ismini arkadaşlar. Evet. Balon kafa ismini Pıs koymuş da. Gel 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 bir iki tane vuram sana bir dakika. Oha güneşe bak. Aa dur balon kafanın keliymiş. <laughs> Kaçamazsın, ben hızlı Süleyman. Gel gel vur bana vur. Ne oldu? Öldüremiyorsun. He? Ha, ne oldu? He? Hadi hadi. Kendi boyutlarında birisiyle kapış. Balon kafa öldürüyor galiba. Saygılar abi. Şimdi öldür bakayım. Hadi gel öldür. Ya siz kime troll yapıyorsunuz nublar dedi. Havaya uçtu arkadaşlar. Öyle bir anda gelme, ödüm koptu. Evet Süleyman, bu adam hile ya. Uçtu. Oraya nasıl indin sen? Balon kafa Süleyman abi yine. Baksana bak bak nereye indi. Gel gel merdivenle çık. Gel çık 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 bak. Bak gördün mü? Bak yine burada. Ha. Dayak arsızı oldunuz siz. Ne olur bizi döv. Döv bizi, döv bizi. He, ne yapacaksın? Öldüremiyorsun değil mi? He? Öldüremiyorsun değil mi? Hadi. Hadi. Süleyman ne oldu? Bak arkadan vurma. Oh, elmas düştü. Koş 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 koş. Balık kafa elmasını aldık. Tamam arkadaşlar, Süleyman'ın elmasını da aldık. Baya <laughs> güzel şeyler yaptık da bir dakika diyor. Ne oldu? Balon kaf elmas bu. Evet işte bizden aldığı elmaslar. Balon kafa. Ne olmasını düşünüyorsun? Nereye gitti o? Aha burada. Bizden nasıl aldı? Verdik ya şeyde. İlk şeyde geldiğinde verdik ya. Kina olarak. Bak bak sinirlendi arkadaşlar. Unutuyor unutuyor. Bu elmas alındı mı çıldırıyor. Süleyman abi bir akıllı dur bak. Hile bu adam ya. %99 hile arkadaşlar. Bak <laughs> balon kafaya bakın. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Sökülen elmasları. <laughs> Sandırım bak. Balon kafa rahat bırak. Rahat bırak adamı ya. Rahat bırak. Bayıl bayıl bayıl. Ah, öl. Tamam. Ah be çıkmadı. Ya ben yapmadım, ben yapmadım. Kunalı çiğnedi. Tamam sen onu şey yapana kadar ben kaçıyorum arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafa çok sinirlendi. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Sıkıntılı. Boynuna yılan doluyor bir de arkadaşlar. Isıracağım seni. Hayır hayır yapma yapma. Ben balon kafadan kaçayım arkadaşlar. Siz de kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. İki videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Ben kaçtım. Bay bay.